Merhaba, ben Mevsim Cam Balkon firma yetkilisi Ümit Bektaş. Size en son çıkardığımız yağmur özellikli çift taşımalı Mevsim Profesyonel seri tanıtmak isteriz. Yağmur özellikli çift taşımalı Mevsim Profesyonel seri yılın en iyi katlanabilir cam balkon sistemidir. Tek çelik rulman üstünde birbirinden bağımsız çift teker bulunmaktadır. Alttaki teker sol alt yanakta, üstteki teker sağ üst yanakta. Yani bu da camın ağırlığını kasanın içinde dağıtır. Dışarı doğru yağmurluk akıntısı vardır. Giren yağmur damlasını dışarı tahliye yolundan dışarı atar. Ayrıyeten bir buçuk milim yüksekliğinde yağmurluk tırnağı ve yağmurluk oluğu bulunmaktadır. Tekerleri ve kasası son derece dayanıklı ve uzun ömürlüdür. Diğer sistemimiz, piyasadaki olan sistemimiz tek taşımalı, yağmurluk özelliği olmayan bir sistemdir. Yağmurluk özelliği olmadığından için yağmurluk garantisini veremiyoruz. Sistemimizi stand üzerinde görelim. Kullanımı çok kolay ve pratiktir. Üst kilit ipi, alt kilit mandalı. İpi aşağı, mandalı yukarı. Sistemimiz tabandan kilitlemelidir. Yüzeyden kilitlemeli değildir. Tabandan kilitlemeli olduğunda camları açtığımızda ağırlık tabana biner. Yüzeye binmez ve alüminyumda bükme yapmaz. Boynuz kilit üstüne otomatik olarak kapanır. Biz işimizi iki prensip üzerinden yapıyoruz. Disiplin ve müşteri memnuniyeti. Yaptığımız işi kendi evimize yapar gibi yapıp referans topluyoruz. Yani bir kereye mahsus yapmıyoruz. Taktığımız sisteme bir değil, iki değil, üç değil, tekerlere dahil tam beş yıl garanti veriyoruz. Mevsim Profesyonel seri sistemimize size kampanya fiyatından sunuyoruz. Cam balkon bizim işimiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür Bulduk abi. Yiğit Mevsim Cam'dan.
Mevsim Cam Balkon'dan değil mi? Ben de İbrahim.
Evet abi.
İsmim İbrahim Güzel.
Evet abi.
Kardeş, yapılacak terasımız burası.
Evet abi.
Şimdi buraya bir güzel bize bu profesyonel seriden Park Yaman sitesinde Eryaman'da yapmışsın.
Evet abi.
Ondan istiyoruz. Biz dört beş tane arkadaşla görüştük. Kimseyi gözün tutmadı. Ama sana o arkadaş referans olduğu için seni e, senden de bir e, tekrar ölçü alıp e, malzemeni görmek istiyoruz kardeş.
Olur abi.
Yerimiz burası bak. Şuradan başlayacaksın.
Burası komplesi.
Ha, yükseklik şuraya bak. En böyle şöyle geleceksin kardeş.
Evet abi.
Tamam mı?
Tamam abi.
Şurayı şurayı açacaksın galiba. Veya şurayı şurayı oraya oraya açarsın.
Evet.
Ondan sonra buradan gelip burayı buraya açarsın.
Evet abi.
Ondan sonra gelirsin burayı da buraya toplarsın kardeş. Ondan sonra gelip bak şurada da bir tane balkonumuz var. Üstü açık.
Evet.
Ondan sonra buradan yağmur, kar girmeyecek şekilde çatı yapacaksın.
Üstü boş. Evet.
Etrafını tek güzel cam balkon aynı malzemeden güzel bir şey yapacaksın. Dört dörtlük bir işçilik istiyoruz.
Üstü çatı. Evet abi.
Yaptığın malzemeyi görmek istiyoruz. Bize göstereceksin.
Evet abi.
Ondan sonra senin e, dediğim gibi Eryaman'da Park Yaman sitesini tavsiye ettiler. O malzemeden, aynı malzemeden istiyoruz. Profesyonel serili bir seriymiş.
Evet, yağmur özellikle çift taşımalı en son çıkan.
O yağmur özellikle su geçirmeyen sistem.
Tabii abi, tabii.
Bak cam balkonu çok insanlar yapıyor ama çoğu yaptıktan sonra pişman oluyor, su geçiriyor, soğuk geliyor, rüzgar geliyor. Biz bunu istemiyoruz.
Ondan yana yaptığımız işin arkasında dururuz abicim.
Tamam kardeş.
Siz malzememizi
İnşallah senden memnun kalırız. Yaptıktan sonra da tekrar röportajlarımız devam eder inşallah.
Ümit Usta kardeş çok sağ ol, eline sağlık.
Ah, nasıl buldunuz?
Çok güzel oldu. Montajımız gayet başarılı geçti.
Nasıl oldu mu?
Bir aksilik çıkmadan gayet güzel ince bir işçilikten hallettin.
Evet.
Sağ ol, eline sağlık. Tüm soran arkadaşlarımıza tavsiye edeceğiz seni inşallah.
Evet.
Yani bir şikayetimiz şu anda yok. Her şey çok güzel oldu. Dört dörtlük.
Garantili malzeme zaten. Bir sıkıntı sorun ararsa bizi,
Evet, evet. İleride zaten çıkar önümüze bir sıkıntı çıkarsa ama şu anda gözükmüyor. Eline sağlık, çok güzel oldu.
evet, çok güzel dört dörtlük bir şey oldu.
Soran arkadaşlarımıza herkese tavsiye edeceğiz. Mevsim Cam Balkonu, Ümit Usta'yı tavsiye edeceğiz.
Evet.
Eline sağlık kardeş. Paramızı güle güle e, harca.
Allah iyi günlerde kullanmayı nasip etsin.
Sağ olasın. Sağ ol. Eline sağlık. Hayırlı olsun.